Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A101 9 Mart 2024 indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yayınlanan haliyle ilk sırada Seyidoğlu'ndan yaz helvası çeşitleri var. 350 gramlık seçenekler 32,50. Ofçay tiryakisine siyah çay olacak 1 kiloluk paketler 110 lira. Yumoş'tan da konsantre yumuşatıcı çeşitleri indirimde olacak 1440 mililitrelik seçenekler 69,75. Finish marka bulaşık makinesi tuzu 1300 gramlık kutu 35 lira. Nar ya da Aras ya da Irmak ya da Borşeker markalarından toz şeker çeşitleri var. 5 kiloluk seçenekler 140 lira. Zeo markasından siyah zeytin 1 kilogramlık cam kavanoz 99 lira. Bingo Oksijen, oksijenli çamaşır suyu var 750 mililitrelik şişeler 27,50. Vanish Kosla leke çıkarıcı çeşitleri de olacak 1 litrelik seçenekler 79 lira. Sütaş'tan da tam yağlı beyaz peynir 700 gramlık kutu 99,50. Kaanlar ya da Kebir markalarından kolot peyniri çeşitleri olacak 500 gramlık seçenekler 109 lira. Anavarza süzme çiçek balı 450 gramlık cam kavanoz 95 lira. Rexona'dan da kadın ve erkekler için deodorant çeşitleri 150 mililitre her biri 89 lira. Mark'tan çamaşır makinesi temizleyici var 250 mililitrelik kutu 35 lira. Orkid Platinum hijyenik pet çeşitleri olacak. Normal 14, uzun 12 ya da gece 10'lu. Her bir seçenek 50 lira. Ahir'den tam yağlı tost peyniri 1 kiloluk paketler 185 lira. Zeo'dan biber dolgulu yeşil zeytin çeşitleri var. 400 gramlık seçenekler 49,50. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında sadece gerçek resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Signal White System diş macunu 75 mililitrelik kutu 40,50. Finish'ten bulaşık makinesi parlatıcı 250 mililitrelik şişeler 35 lira. Bir şahtan yarım yağlı homojenize yoğurt 2 kiloluk kovalar 52 lira. Pantene tüp saç kremi çeşitleri var. 275 mililitrelik seçenekler 69,50. Finish'ten bulaşık makinesi temizleyici de olacak 250 mililitrelik 35 lira. Privacy kadın ve erkek parfüm çeşitleri 50 mililitrelik seçenekler 149 lira. Colgate Extra Clean diş fırçası var. 2+1 üçlü paket fiyatı da 60 lira. Calgon marka toz kireç önleyici de olacak 250 gramlık paket 49 lira.
Gelelim 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde geçerli olacak ürünlere. Sinangil buğday unu var, 2 kilogramlık paket 61,50 yerine 34 lira. Bir diğer 10 lira ve üzeri alışveriş yerinizde ise Torku ya da Pınar markalarından 4 tane 1 litrelik süt var, %0,5 yağlı 149 lira yerine 85 lira. Evet arkadaşlar, gerçek kataloglar için takipte kalmayı unutmayın. İndirim vaktinde 9 Mart kataloğunu inceledik. Yeni ürünler eklenirse videoyu yayınlayacağım tekrar cuma akşamı ya da cumartesi sabahtan. Görüşmek üzere, hoşça kalın.